21. bölüm tavsiyelerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tavsiyelerin hiçbirinde spoiler yok. Rahatlıkla izleyebilirsiniz. Tavsiyelerimi yine en fazla öne çıkmasını istediğim tavsiyeden daha azına doğru sıraladığımı hatırlatayım. O zaman gelin bu bölümün en kuvvetli tavsiyesi olan dizi tavsiyemiz ile başlayalım. Bugün sizlerle paylaşacağım dizi benim için çok ama çok özel bir eser. Evet, eser diyorum çünkü temelinde muazzam bir fikir ve güçlü bir anlatım söz konusu. Netflix gibi oldukça fazla içerik barındıran bir platformda keşfedilmeyi bekleyen ender hazinelerden biri. 2018 yapımı dizimizin adı Violet Evergarden. Gördüğünüz üzere bir anime. Şimdi içinizde animelere pek de sıcak bakmayan kişiler olduğunun farkındayım ama lütfen unutmayın. Bu eser animeden çok daha öte bir şey. Şimdi diziye başladığımızda karşımıza tipik bir anime kız çıkıyor. Fakat hemen sonrasında kızın mekanik ellerini gördüğünüzde aslında karşımızda tipik bir karakter olmadığını fark ediyorsunuz. Aslında kızın geçmişinde çok önemli bir hikaye var ve ilk bölümden itibaren bu hikayeyi izliyoruz. İzleyeceğiniz olayların merkezinde çok ilginç bir meslek grubu karşımıza çıkıyor. Otomatik hafıza bebekleri. Bu kişiler aslında mektup yazmak için eğitilmiş kişiler ama önemli bir özellikleri var. İçinde bulunduğunuz duruma en uygun cümleleri kullanarak sizin adınıza karşı tarafa mektup yazıyorlar. Mesela birine aşıksınız diyelim ama ona ne söyleyeceğiniz hakkında bir fikriniz yok. Hiç sorun değil çünkü bir otomatik hafıza bebeği ihtiyacınız olan cümleleri sizin adınıza kurabilir. Çünkü insan duygularını en iyi şekilde ifade edecek olan kelime ve cümlelere hakimdirler. Ana karakterimiz olan Violetto da sırf bu yüzden otomatik hafıza bebeği olmak istemektedir. Çünkü bazı cümlelerin tam olarak neye karşılık geldiğini hissetmek zorundadır. İlk iki bölüm olayları anlamanız için bir miktar emek ve sabır istese de sonrasında müthiş bir hikayenin içine düşeceğinizi unutmayın. 2018 yılında yayınlanan dizimiz normalde 13 bölüm ama hemen sonrasında özel bir bölüm daha yayınlandı ve 2020 yılında ana hikayeye katkıda bulunan bir film de çekildi. Hikayesinin gücü yanında karakterler, çizimler, animasyon ve müziğin mükemmel uyumu ortaya harika bir iş çıkarmış. Açıkçası bu efsane işin gizemli yazarından tutun, yaratılan dünyanın ilginç detaylarına kadar dakikalarca konuşabilirim ama son bir iki cümle ile bu kısmı toparlayalım. Muhteşem bir görsel masala hazır olun ve her bölümüyle duygularınıza dokunacak olan bu serinin özellikle 10. bölümüne dikkat edin. Bana sorarsanız bu bölüme özel uygun bir zaman ve ortam hazırlayın. Çünkü izleyeceğiniz hikaye sizi sağlam bir şekilde dağıtacak. Dağılmanın tadını hissedin.
Bugün sizlerle çok fazla kişinin bilmediği 2018 Danimarka yapımı olan bir film paylaşacağım. Filmimizin adı Den skyldige. Türkçemize suçlu olarak çevrilen bu filmle ilgili aslında konuşmak istediğim çok fazla şey var. Hatta söyleyeceklerim normalde spoiler bile sayılmaz. Ama yönetmenin izleyici üzerinde yaratmak istediği etkiyi o kadar iyi anlıyorum ki o nedenle detaylara girmeyeceğim. Bu durumda en basit haliyle özetlemek gerekirse filmimiz Danimarka'nın 112 benzeri bir acil çağrı merkezinde başlıyor. Gece yarısı gelen yardım çağrılarına cevap veren birkaç memur görüyoruz. Memurlardan bir tanesini hemen fark ediyoruz çünkü yaptığı işe karşı bir miktar isteksiz gözükmekte. İşte bu memura gelen çağrılardan birinde bir kadın kaçırıldığını ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyler ve filmimiz başlar. Bence filmin en güçlü yanı çok iyi bildiğimiz bir gerçeği bir kere daha vurgulaması. Eğer elinizde güçlü bir hikaye varsa geriye kalan her şey detaydır. Bence film böyle güçlü bir hikayeye sahip. Bazı kısımların daha iyi işlenebileceğini düşünsem de bu durum hikayenin genel etkileyiciliğine gölge düşürmüyor. Başta Sundance Film Festivali seyirci ödülü olmak üzere birçok ödül almış olan bu filmin ses konusunda ortaya muazzam bir iş koyduğunu özellikle belirtelim. Çağrı merkezindeki konuşmalar ve arayan kişilerin arka plan gürültüleri o kadar başarılı bir şekilde yansıtılmış ki sanki memurun taktığı kulaklık sizin kulağınızda. Açıkçası filmin IMDb puanı çok yüksek olmasa da bence ortada hissedilmesi gereken farklı bir tat var. Bu arada önemli bir uyarı. Filmimiz 2018 yapımı olmasına rağmen 2021 yılında Amerikan versiyonunun çekildiğini de belirtelim. Hollywood'dan beklenmeyecek bir şekilde orijinal filmin senaryosuna bağlı kalınması takdir edilecek bir girişim olsa da siz siz olun ve filmin orijinal ilk halini izleyin. Size tavsiyem ne tek bir yorum okuyun ne de fragmanı izleyin. Filmi başlatın ve kendinizi hikayeye kaptırın. Biliyorsun son birkaç yıldır sesli kitaplar iyice hayatımıza girdi. Aslında sinir bilim açısından bir kitabı dinlemek ile okumak arasında çok önemli farklılıklar var. Belki ileride bir gün bu konuyla ilgili bir video yaparım. Diğer taraftan her ne kadar kitapların okunması gerektiğine inanan biri olsam da sesli kitap uygulamasını sıklıkla kullandığımı da belirteyim. Aslında burada uyguladığım mantık çok basit. Kitapları genelde ikiye ayırıyorum. Merak ettiğim roman, kurgu gibi kitapları okumak için özellikle zaman ayırmaya dikkat ederken kurgu dışı, daha çok bilimsel bilgileri paylaşan eserleri ise dinlemeyi tercih ediyorum. Bugün sizlere tavsiye edeceğim kitap aslında okunacaklar listemde yer alan bir kitaptı ama uzun bir yol boyunca araba kullanmam gerektiğinden tam 13 saat 26 dakika süren bu kitabı dinlemeye karar verdim.
Hem gidişimi hem de dönüşümü oldukça kısaltan bu eseri şimdi sizlerle de paylaşmak isterim. Madeline Miller tarafından yazılan ve 2018 yılında piyasaya çıkan Ben Kirke adlı romandan bahsediyorum. Çok satanlar listesine de giren oldukça popüler bir kitap. Şimdi kitap adı üstünde Kirke'nin hikayesini anlatıyor. Kendisi güneş tanrısı Titan Helios'un kızı olduğundan hikayesinde birçok tanıdık mitolojik karaktere rastlıyoruz. Neredeyse tüm tanrı ve tanrıçalar, titanlar, nimfalar ve savaşlar Kirke'nin muazzam hikayesine çok güzel bir şekilde yedirilmiş. Zaten bu yaklaşım sayesinde hem güzel bir roman hem de Yunan mitolojisi hakkında bilgi veren öğretici bir kitap okumuş oluyorsunuz. Nihayetinde tanrıça da olsa tüm kitap boyunca zorluklar içindeki bir kadının hikayesini dinliyoruz. Sevilmeyen, hor görülen, aldatılan ama tüm bu zorluklara rağmen kendisini keşfedebilmeyi başarmış güçlü bir kadının hikayesi. Bu arada kitap hakkında önemli bir bilgi daha vermem gerek. Yazım tekniği açısından Kirke, yaşadıklarını birinci ağızdan bize aktardığından sesli kitaba oldukça müsait bir anlatım tarzı da söz konusu. Burada kitabın sesli versiyonu çok farklı bir boyuta taşıyan Damla Sönmez'in de hakkını vermek lazım. Hem sesinin dokusu hem de tonlamalar konusundaki yeteneği sayesinde adeta Kirke'nin tüm duygularını yazılı cümlelerin içinden söküp ses dalgalarının içine gömerek size mükemmel bir şekilde aktarıyor. Bugün sizlerle paylaşacağım şarkı İsveçli bir rock grubu olan The Perishers'a ait. Bulundukları coğrafya ve iklim nedeniyle yaşadıkları depresif hali şarkılarını oldukça başarılı bir şekilde yansıtan bir gruptan bahsediyorum. Size tavsiye edeceğim şarkıları da bu ruh halini en iyi yansıtan türlerden. I Hope You Will Be Missing Me. Hani bazen hüzünlü bir yağmur yağar ve havadaki karanlık doku insanın ruhuna işler ya. İşte tam o sırada arka planda çalması gereken şarkılardan biri gibi düşünebilirsiniz bu şarkıyı. Az bilinen ama insanın ruhuna dokunmayı başaran bu şarkı umarım hoşunuza gider. Bugün sizlere bonus olarak iki Türk yapımından bahsedeceğim. İlk tavsiyem zaten yeterince insana ulaşmış ve şimdiden kitlesini yaratmış olan Gibi dizisi. Feyyaz Yiğit ve Aziz Kedi'nin kaleminden çıkan bu absürt hikaye ve oyuncuların bu absürtlüğe muazzam uyumu gerçekten takdir edilecek bir iş. Birinci sezona ait dördüncü bölüm Erasmus'la gelen Yamyam ve sezon finali olan Atın Bulunuşu şimdiden bir efsaneye dönüşmüş durumda. İkinci bahsedeceğim dizide yine absürt konsepti farklı bir dilden ele alan oldukça güzel bir iş. Caner Özyurtlu ve Volkan Öge'nin kaleminden çıkan Ayak İşleri adlı diziden bahsediyorum. Burada da özellikle 3. ve 7. bölümlerin farklı bir tada sahip olduğunu belirtmek isterim. Son olarak gerek Eksen'i gerekse de Gain'i bu tarz farklı kafalarda işleri destekledikleri için ayrıca tebrik etmek lazım.
Biliyorsunuz 20. bölüm itibariyle Zaman Tavsiyesi adında yeni bir kısma başladım ve burada izlediğinizde ya da okuduğunuzda size zaman kaybı olarak dönebilecek işlerden bahsediyorum. Şimdi asıl bahsedeceğim filme gelmeden önce yakın bir zamanda yayınlandığı için ufak da olsa Matrix'in son filminden bahsetmek isterim. Açıkçası ilk filmi aşırı seven biri olarak 2 ve 3'ü çok da sevmemiştim ama bu son film gerçekten çok başka bir şey olmuş. Hakkında kurulması gereken bir sürü cümle olsa da en basit haliyle şu şekilde ifade etmek isterim. Hani çok sevdiğiniz bir yemek vardır ve özel günlerinizde kendinizi ödüllendirmek için bu yemeği yersiniz ya. İşte o sevdiğiniz yemeğin önünüze konduğunu ve tam yemeden önce birinin gelip yoğun kokulu ucuz bir parfümü o yemeğe sıktığını düşünün. İşte Matrix'in son filmi benim açımdan tam da böyle bir iş oldu. Şimdi bu kısa açıklamanın ardından zaman kaybı olarak bahsedeceğim asıl filme gelelim. Benim düşüncemin aksine Lobster adlı bu filmi çok fazla seven insan olduğunu en baştan belirtelim. Hakkını da verelim. Aslında oldukça ilginç bir kurguya sahip. Şimdi bir şehir düşünün. Bu şehirde yalnız yaşayamıyorsunuz. İlla ki bir eşiniz ya da sevgiliniz olmak zorunda. Ana karakterimizin eşi ölünce kendisine yeni bir eş bulması gerekir. Bunun için otel gibi bir bölge var ve kendisine uygun eş arayan insanlar burada bir süreliğine kalmakta. Fakat bu otelin çok önemli bir kuralı var. Eğer belirtilen zaman diliminde uygun bir eş bulamıyorsanız sonunda bir hayvana dönüştürülüyorsunuz. Başta da belirttiğim gibi aslında hiç fena olmayan bir kurgu söz konusu ama filmin kendisi devasa bir sıkıcılık barındırıyor. Film boyunca herhalde artık şimdi toparlar diye diye filmi bitiriyorsunuz. O nedenle eğer bu filmi izlemediyseniz 1 saat 59 dakikanızı çok daha verimli bir işte kullanmanızı öneririm. Unutmayın, Ortapia'daki tüm videolar kitap dostudur ve her videoda sizlere adınıza imzalanmış kitaplar hediye ediyoruz. Detayları merak edenler açıklama kısmına bir göz atabilirler. Umarım tavsiyelerim hoşunuza gider. Sizlerden ricam yapacağınız yorumlarda spoiler kullanmamanız. Paylaştığım tüm tavsiyelerle ilgili linkler aşağıda açıklama kısmında yer almakta. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.